Ya ben geçeceğim bir dakika ya. Ya bırak.
İtme, ben geçtim, ben geçtim.
Ya ben geçtim. Ben geçtim.
Hiç de bile ben geçtim.
Ben birinciyim.
Çekil, çekil. <laughs> Ben geçtim.
<laughs>
Bakalım kim erken oturacak.
Çocuklar ne yapıyorsunuz sabah sabah?
Ay. Oh.
Bu gürültü de ne bakayım?
Çocuklar, çabuk kahvaltınızı yapın. Bakın birazdan öğretmeniniz gelecek.
Ne kadar ayıp.
Ama baba çok gıcık ya.
Yağmur halamız kalkmadı mı daha? Ne oldu, neden gülüyorsunuz?
Baba, halam eve yine çok geç geldi dün gece.
Ah ah, hiç akıllanmayacak bu kız. Allah bilir dosyaları da hazırlamamıştır.
Öyle demeyin Emre Bey. Yağmur Hanım işinde çok titizdir biliyorsunuz.
Bu benim ekmeğim.
Ya benim ya.
Ya benim.
Benim, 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 benim.
Ya bırak diyorum ya benim ya. Ben yiyeceğim.
Benim, bırak şunu.
Çocuklar sakın
Ya.
Ya.
tartışmayın. Oo, Yağmur Hanım yine feneri nerede söndürdünüz acaba? Aman abi öyle deme be.
Aa.
Oo.
Baba ya şuna baksana.
Oğlum küçük o da hak vermiyor. İdare etsene kardeşini.
Aman ya, bu evin en değerlisi o zaten.
Hanimiş benim küçüğüm. Hadi kalk, servisin geldi.
Hadi gidelim.
Hadi canım benim. Doğru kreşe. Öğretmenlerini üzme emi.
Bay bay babacığım, bay bay.
Güle güle benim güzel kızım.
Hadi.
Hadi çocuklar çabuk olun. Özge Hanım'la Simge gelir şimdi.
Hiç sevmiyorum ki o iki gıcığı. Cicişler demiyor mu uyuz oluyorum.
Oğlum nasıl konuşuyorsun sen öyle bakayım? Tabii Özge Hanım okulda yaptığın tüm yaramazlıkları söylediği için onu sevmiyorsun.
Hiç de bile.
Nana'ya örnek alsana biraz. Hem çalışkan hem terbiyeli.
Ama Emre amca, Okan basketbolda çok iyi.
Aman kızım koruma şu haylazı. Ha bu arada dün okuldan kağıt geldi. Sen yine burslu okumak için sınava girmişsin. Aa kızarım ama. Ben seni kendi çocuklarımdan ayırıyor muyum hiç?
Biliyorum ama ben size zaten yeterince yük oluyorum.
Olur mu öyle şey? Bir daha duymayayım.
Hah, bizimkiler geldi.
<laughs> Geldiler, geldiler, geldiler.
Nana.
Tamam. Ya anne ya niye her sabah buraya geliyoruz sanki?
Kızım arkadaşlarını okula götürüyoruz ya.
Onlar bizimle gelmesinler, istemiyorum.
Simge çok ayıp ama.
Kızın parasıyla değil mi?
Oğlum ne kadar ayıp.
Tabii, babam servise vereceği parayı size vermiyor mu sanki?
Yani.
Hakan.
Ya yapma.
Çocuk işte Özge Hanım, kusura bakmayın.
Tabii anneleri başlarında olmayınca çocuklara terbiye verecek kimse de olmuyor.
Malum siz de çok yoğun çalışıyorsunuz.
Oh, bırak.
Ya çekme beni.
Nana'nın durumu iyi değil mi?
Bırak saçımı.
Evet, daha köyden yeni gelmesine rağmen şaşırılacak kadar iyi.
Saçımı bırak diyorum.
Hatta şaka gibi.
Gel buraya.
Simge!
Gel buraya dedim.
Sizin durumunuz da zor tabii. Böyle annesiz iki küçük çocuk, bir de besleme.
Nana bizim kızımız sayılır artık. Hem sağ olsun Gamze Hanım çocuklarımıza çok iyi bakıyor.
Tabii ama çocukların bir bakıcıya değil, bir anne şefkatine ihtiyacı var. Neyse, görüşmek üzere.
Görüşürüz Özge Hanım.
Cicişler, bekleyin bakalım.
Kolay gelsin Gamze Hanım.
Sağ ol. Güle güle.
Gene gel, gel minik Ayşem gene gel. Minik Ayşe gene gel, gene gel. Gel minik Ayşem gene. Oradan kalk Nana, oraya ben oturacağım. Nedenmiş?
Nedenmiş?
Ya oraya ben oturmak istiyorum da ondan. Kalk.
Ya hayır, kalkmayacak, benim yanımda olacak.
Bu köylü kızını neden savunuyorsun sanki Hakan ya? Aptalın teki işte.
Sen kendine bak. Köfte dudaklı, ne olacak?
İnsanların fiziksel kusurlarıyla alay edilmez bir kere. Sarı sıçan ne olacak? Seni anneme söyleyeceğim.
Ben de seni babama söyleyeceğim.
Söyle söyle, bir de selam söyle.
Kışık, git o selamı sen söyle.
Seni öğretmenimize söyleyeceğim.
Neden? Ben ne yaptım ki?
Şikayet edecek bir şey bulurum elbet.
Ben de seni müdür beye şikayet edeceğim. Hem biliyor musun? Müdür bey benim annemin arkadaşı. Oh, oh, oh.
Benim yüzümden Simge'yle aran açıldı.
Aman boş ver şu gıcığı. Sana öyle davranmasına dayanamıyorum.
Vurma.
Ne yapalım, sen de bana vuruyorsun.
Beni çok önemsiyorsun öyle mi?
Ya nerede ya?
Şey...
Tamam ya, dur, dur. Ya, sus ya.
Ne yapıyorsun be? Hiç de değil bile. Ben bıktım senden. Benim tek hedefim, Atatürk'ün ilke ve inkılapları doğrultusunda okulumu başarıyla tamamlayabilmek.
İyi ya, tamamla o zaman.
Evet.
Ya Merve sus artık. Başla. 2, 3. Pirinç, pirinç, pirinç. Ben kazandım, ben Merve, ya büyüyünce biz seninle evlenelim mi?
Deli misin oğlum? Ben evlenmeyeceğim.
Ya neden?
Ben iki adam bir araya gelmemiş de o yüzden.
Ya sıkıyor, terliyorum.
Pis ya.
Ya ne pis sıkıyorum ya?
Nana öyle sevindim ki bir bilsen.
Simge bunu duyunca kalp krizi geçirecek.
Yine ne oldu hınzırlar?
Makbuş, babam Nana'ya evlenme teklif etmiş.
Ne? Evlenme mi teklif etti? Ne dedim peki?
Tabii ki de kabul ettim.
Ama kızım nasıl olacak? Neyse bunu sonra konuşuruz. Hakan çocukları bekliyor. Önemli bir şey konuşacakmış.
Hadi. Babişkom.
Günaydın.
Günaydın babacığım.
Günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın. Çocuklar, sizinle bir şey konuşmam gerekiyor.
Ne konuşacağını biliyoruz.
Nana ile evleniyorsunuz. Biliyoruz ve kesinlikle bizim de yanıtımız evet.
Bence çok doğru bir karar vermişsin babiş.
Böyle düşünmenize çok sevindim çocuklar. Ama konuşacağım konu bu değildi. Tabii ki Nana benim için çok özel. Sizin de onu çok sevdiğinizi biliyorum. Nana ile evlenmek ve sonsuza kadar onunla yaşamak istiyorum. Ancak...
Söylesene evladım, nedir sıkıntın? Sabahtan beri meraktan çatladım.
Nana'ya dün gece olup biteni anlattım. Makbuş. Çocuklar, şirketimiz iflas etti.
Aa!
Aa, koca şirket bir günde batar mı evladım?
Bir işe girdik ve çok kötü dolandırıldık. Neyimiz var, neyimiz yok kaybettik.
Bütün paran gitti mi yani?
Evet.
Peki bu ev?
Eve ipotek yaptıracağım bugün.
Ah eyvahlar olsun.
Sizlere bunu yaşattığım için çok üzgünüm. Ama ne yazık ki elimden bir şey gelmiyor.
Babacığım üzülme ne olur, biz sana destek oluruz.
Üzülme ne olur. Hem sen Nana ile evlenince bir aile olacağız. Sen hep iyi günde kötü günde aileler birlikte olur demez misin?
Bence hep beraber bu işin üstesinden geleceğiz Hakan.
Tabii yavrum. Allah sağlık versin. Ucunda ölüm yok ya. Hadi üzülme bakayım hadi.
Ben çok şanslı bir adamım. Hepinize teşekkür ederim.
Ah, ah.
Ben ofise gideyim. Bakalım bu beladan kurtulmak için bir şey yapabilecek miyim?
Ne yapacaksın evladım? Allah bundan sonrasını rast getirsin. Hadi kalkın bakayım siz de. Servisi kaçıracaksınız.
Babacığım, aklıma bir şey geldi. Artık servise para vermeyelim. Biz okula otobüste gidip gelelim. Hem sen merak etme, ben Yağmur'a göz kulak olurum.
Canım oğlum benim. Öyle şey olmaz.
O zaman bir süre harçlık almayalım.
Ah.
Nasılsa okulda yemek çıkıyor.
Oh.
Gereksiz zıvır zıvırlara böylece para harcamayız.
Canlarım benim. Ne olur siz düşünmeyin artık şu para meselesini.
Al oğlum bunları.
Bunlar da ne Makbuş?
Benim de kendi çapımda bir birikimim var herhalde evladım. Bilezik hepsi. Bozdur bir açığını kapat.
Hayır, asla kabul edemem Makbuş.
Aa, bağırtma beni. Ben senin yarı annen sayılırım. O kadar emeğim var üstünde. Vallahi çocukların önünde seni bir temiz döverim ona göre.
Sağ ol Makbuş, sağ ol. Bu işler düzelsin, hepsini yerine koyarız, söz.
Aa, delinin zoruna bak. Bu yaştan sonra bilezik takıp ortalarda mı salınacağım? Hadi gidin artık, hadi.
Hakan, Hakan.
Hadi geç kalmayın.
Aa, yavaş düşeceksin.
Ah, bunları al.
Bu zarflar da ne?
Buraya geldiğimden beri bana verdiğin maaşlar.
Sen hiç para harcamadın mı?
Yo, neden harcayayım?
Sen ne kadar tatlı bir şeysin canım benim. Ama bunlar sende kalsın.
Lütfen al. Bak zor durumdayız.
Ama...
Hem benim bildiğim insanlar beraber olduklarında ayrıları ve gayrıları olmazmış. Öyle değil mi Makbuş?
Öyle ya.
Hadi al.
Baba biz ne güzel bir aile olduk değil mi?
Aa.
Evet oğlum.
<laughs>
Anne ya, yanımda para olmadan okula nasıl giderim? Şaka gibi.
Of kızım battık diyorum, anlamıyor musun? Artık tüm harcamalarımıza dikkat etmek zorundayız. Hatta bütün akşam yemeklerini Hakanlar'da yesen iyi olur.
Siz ayrılmadınız mı?
Aman bakma ona sen. Dün kızgınlıkla söyledi o sözleri. Çoktan unutmuştur bile.
Peki sen alışveriş yapmayı keseceksin değil mi artık?
Sus bakayım sen. Zaten canım sıkkın. Ne alışverişi ya? Yemek yiyecek paramız yok diyorum, sen ne diyorsun bana? Of!
Hayırlı günler evladım.
Hadi.
Ha.
Al canım.
Günaydın.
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 Yüzsüzlüğün böylesi.
Canım, <laughs> hala bana kırgın mısın yoksa?
Zor günler geçiriyoruz Simge. Hepimiz birbirimize anlayışlı olursak bu işin içinden daha kolay çıkarız.
Haklısın hayatım.
Akşama görüşürüz aşkım.
Aşkım mı?
Simge Ciciş, senin haberin yok mu? Babam Nana'yla evleniyor. <laughs>
Ne?
Şaka gibi.
Ah, ay, ay, ay bana bir şeyler oluyor.
Anne?
Simge?
Anne?
Simge? Simge kendine gel.
Eyvah eyvah eyvah. Ya buna inanamıyorum.
Ben de.
Kapatın çenenizi bacaksızlar. Zaten yeteri kadar sinir bozuyorsunuz.
Çocuklar ne olur dediklerimi ciddiye almayın. Hepsini Şoker söyletiyor bana.
Ya babam seni böyle görürse?
Çocuklar.
Eyvah.
Çabuk beni bir yere saklayın.
Nereye yakalanacağız?
Yorgan altına gir Nana.
Evet evet hadi çabuk çabuk çabuk.
Çabuk Nana.
Çocuklar.
Aa, merhaba baba.
Çocuklar Nana nerede?
Bilmiyoruz baba.
Görmedik biz.
Yalancılar, buradayım işte.
Yalancılar, buradayım işte, buradayım.
Hastaymışsın sen.
Evet çok hastayım.
Ne var be?
Ne?
Sen yakışıklı olduğunu mu sanıyorsun?
Sen yakışıklı olduğunu mu sanıyorsun? Kendini beğenmiş ukalanın tekisin. Burnunda kaftağında.
Nana kendinde misin?
Tabii ki değil babacığım.
Çok hastayım, beni affet.
Ya ateşin çıkınca saçmaladığını biliyorum ama hiç böyle olmamıştın.
Hakan öp beni.
Aa!
Hakan öp beni.
Ya hayda.
Çok hasta çok. Kusura bakma ne olur babacığım.
Ya çocuklar ne olursa olsun bu odadan çıkarmayın. Çok önemli misafirlerimiz gelecek ona göre.
Tamam.
Nanamız nasılmış bakalım?
Ya hiç iyi değil.
Neden? Çok iyi görünüyor.
Ah Simgecim, seni ne kadar çok seviyorum.
Ah Simgecim. Ah, seni ne kadar çok seviyorum. Öyle güzel, akıllı bir kadınsın ki sana çok özleniyorum. Keşke ben senin gibi olabilsem. Tek hayalim bir gün Hakan'la evlendiğinizi görebilmek.
Evet, bu kız hiç iyi değil.
Ah, Özgeciğim, canım benim. Nasılsın aşkım?
Oo, Nana şaka gibi.
Ay vallahi psikolojisi bozulmuş bu kızın. Ay Hakan, ben sana bu kız deli diyorum da bana inanmıyorsun. Bak.
Ya tamam Simge, hadi inelim biz. Çocuklar dediğim gibi.
Eyvah.
Ama ne olur.
Ay, dokunmayın bana. Sıçanlar sizi.
Ay of.
Çocuklar çabuk bağlayın beni hadi ne olur.
Bunun işe yarayacağını mı zannediyorsunuz? Sersem mahlukatlar, böcekler, çözün beni.
Çocuklar çabuk bağlayın beni, çabuk. Çabuk hadi.
Çözün beni. Buradan kurtulursam size yapacağımı biliyorum. İkinizi de kulaklarınızdan tavana asacağım.
Sakın çözmeyin beni, gidin buradan lütfen.
Emin misin Nana?
Hadi gidin, gidin çabuk.
Hadi gel.
Gelin buraya, gelin. Size gününüzü göstereceğim. Sıçanlar. Nineci kurtar beni.
Kaçmayın.
Aa, aa. Ay evladım bu ne hal? Sırılsıklam olmuşsunuz.
Filiz ablayla banyoda birbirimizi ıslatmaca oynadık.
Ay kızım başka işiniz yok mu sizin?
Filiz ablayla annemin en sevdiği oyun buymuş.
Çok ıslak ama eğlenceli bir oyun. <laughs>
Çocuklar yukarı çıkıp üstünüzü değiştirin yoksa hasta olacaksınız.
Tamam.
Hadi Emre.
Çabuk olun. Ay yavrum affedersin üstüne de bir şey vermedik.
Odada bunları buldum. Hakan'ın pijamaları değil mi?
Evet.
Olsun. Zamanında az giymedim ben pijamalarını Hakan'ın. Merhaba.
Merhaba.
Kulina benim yakın bir akrabam.
Hanımefendi yani tarzınıza hayran oldum. Amerika'da falan olsanız ortalığı kasıp kavurursunuz inanın.
Ay çok teşekkür ederim hayatım.
Makbuş, bana şöyle güzel sucuklu bir yumurta yapar mısın?
Tabii yapmaz mıyım evladım? Tabii yaparım.
Ben de bu sırada üzerimi değiştireyim.
Ah.
Simge gelmiş olmalı. Bugün onunla biraz gezecektik de. Hemen ineceğimi söyleyin ona, olur mu?
Tabii tabii. Hadi hadi.
Hadi.
Hadi. Buyurun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ay bu Filiz ne kadar şeker şeymiş.
Kulina bari sen böyle söyleme.
Aa Nana kıskandın mı yoksa?
Hı.
Nanacığım sana hiç yakışıyor mu?
Ama Kulina görmüyor musun? Bir günde elimdeki her şeyi aldı sanki. Makbuş'u, çocukları, hatta Hakan'ı.
Nanacığım neler söylüyorsun? Çıkar aklından böyle şeyleri.
Ama Kulina o Hülya'yı bile tanıyor. Onunla yarışmama imkan yok.
Onunla yarışman gerekmiyor zaten.
Filiz, hadi.
Ay şu sevimsizle karşılaşmadan gideyim bari.
Kulina, eğer bir aksilik olur da insan olamazsam bunca şey boşuna yaşanmış olacak, öyle değil mi?
Of Nana, çıkar aklından böyle kötü düşünceleri. Hadi bay bay.
İşte bu ya. Sırf bunun için bile dönmeye değerdi.
Afiyet olsun.
Siz yemeyecek misiniz?
Biz yaptık evladım kahvaltımızı. Siz buyurun yiyin.
Ay Filizciğim kusura bakmıyorsun değil mi? Gece hazırladığım bu dosyaları şirkete hemen götürmem lazım. Acil bir iş, anlıyorsun değil mi?
Tabii tabii. Sen işine gücüne bak. Nasıl olsa çok vakit var. Gezeriz.
Ay şekerim öyle hoş alışveriş merkezleri açıldı ki burada. Bir görsen.
Alışveriş merkezleri Amerika'da da var. Ben İstanbul'u özledim. Eminönü'nü, Ortaköy'ü, Karaköy'ü.
Ay aman Filizciğim ne işimiz var bizim o hengamenin içinde? Her yer böyle vıcık vıcık insan. Hem turist miyiz biz ya? İyi tamam o zaman ben çıkıyorum. Anneciğim ben dönene kadar sen burada kal olur mu?
Peki.
Hadi afiyet olsun.
Bugün okul yok, birlikte gezelim mi Filiz abla?
Olur.
Ben de gelebilir miyim?
Hayır ya.
Emre hani böyle davranmayacaktık?
İyi peki sen de gel.
Peki bilgisayarı kullanabilir miyim? Tabii ki. Peki.
Birazdan arayayım da çıkacağımızı Hakan'a haber vereyim ben.
Oley!
Oley! <laughs>
Göreceksiniz. O kadar çok eğleneceğiz ki.
Yaşa Filiz abla.
Aç bakalım ağzını. Ham. Tamam kibarcık, merak etme. Tamam merak etme, sıkılmam. Çok eğleneceğiz çok. Hadi bye.
Kibarcık mı?
Ha evet. Biz okuldayken babanıza kibarcık derdik.
Kibarcık çok komik. <laughs>
Hadi bakalım hazır mısınız? Gel bakayım, gel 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 gel. Gel uf, çılgın bir gün geçireceğiz. Hadi bakalım.
Aa, <laughs> şunlara bak.
Yürüyün yürüyün yürüyün, çok eğleneceğiz. Çabuk.
Hadi kızım sen de git istersen onlarla.
İstemem.
Ne oldu şimdi sana?
Bir şey yok, gitmek istemiyorum. Zaten çocukların aklına bile gelmedim, baksana.
Ay vallahi kızım sen onlardan daha çocuksun.
Çocuklar hadi çabuk olun, eğlence bizi bekliyor. Bakın size Hakan'la gençken çektirdiğimiz bir fotoğrafı göstereyim.
Aa bakayım. Ah ah ah. Aa Hakan'a bak. Çırpı gibi. Ya o saçlara ne demeli böyle perçem perçem.
Çırpı gibi ama yine de yakışıklı.
<laughs>
Hadi bakalım çocuklar, hazır mısınız? Ha?
Hazırız.
<laughs> Eğlence bizi bekliyor. Hadi bakalım görüşürüz.
İyi eğlenceler yavrum,
Görüşürüz.
Nana.
güle güle. Ay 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 ay.
Hoşça kalın.
Hadi bakalım. Ay. Evladım asma suratını, çocuk onlar.
Ne yapayım? Kendimi ikinci plana atılmış gibi hissettim.
Ay.